Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir yaş üzeri bebeklerimiz için harika bir tarifim var. Cennethurmalı muhallebi. Öncelikle yarım su bardağı sütümüzü tenceremize alalım. Ya da küçük bir tavada olabilir. Yarım su bardağı da su. Üzerine bir tatlı kaşığı irmik, bir yemek kaşığı pirinç ununu ilave edelim. Ocağımıza alalım. Sürekli karıştırarak muhallebi kıvamına gelene kadar pişirelim. Evet, artık altını kapatıyorum ocağımın ve muhallebimin ılımasını bekliyorum. Ilıdıktan sonra iki çay kaşığı bal ilave ediyorum tatlanması için muhallebimin. Balı bebeklerimize bir yaş sonrası vermemiz gerekiyor. Bir yaş öncesi alerji riski olmasın diye. Evet, muhallebimizi kaseye alabiliriz. Şimdi muhallebimin üzerine iki tane bebe bisküvisini ufaladıktan sonra muhallebimin üzerine ilave ediyorum. Sıra geldi cennet hurmasını ilave etmeye. Cennet hurmasını pazardan olgun olanlarını tercih edelim. Olgunlaştıkça tatlanan bir meyve çünkü. Evet, bir adet cennet hurmasını çatalla güzelce eziyorum. Çok olgun olduğu için çok kolaylıkla eziliyor. Ve tatlımın üzerine ilave ediyorum. Çocuklar cennet hurmasını çok seviyorlar, bebekler. Çünkü çok şekerli bir meyve, çok tatlı. Üzerini ceviz ya da fındıkla süsleyebilirsiniz. Ben fındık tercih ettim bugün. Evet, bebeklerimiz için cennet hurmalı muhallebimiz hazır. Tüm bebişlere afiyet, şifa olsun. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.